Herkese merhabalar. Bu videoda Movavi Video Suite programı ile video dönüşümü yapıyoruz. Video dönüşümü derken ne demek istiyoruz? Neden video dönüştürmeye ihtiyaç duyuyoruz? Kısaca açıklamaya çalışayım. Movavi Video düzenleme programı ile H iki yüz altmış dört formatındaki videoları düzenleyebiliyoruz. Eğer çektiğiniz video benimki gibi H iki yüz altmış beş formatında ise program görmüyor ve videoları düzenleyemiyorsunuz. Onun için bu dönüşüm işlemini yapmaya ihtiyaç duyuyoruz. Bu işlemi nasıl mı yapıyoruz? Videoyu dikkatlice izlerseniz öğrenebilirsiniz. İyi seyirler. Öncelikle Movavi Video Suite iki bin yirmi programının kurulu olduğunu varsayıyoruz. Ee, satın aldığınızı varsayalım ya da bir şekilde edindiğinizi varsayalım. Programı başlatıyoruz. Başlatınca karşımıza arayüz çıkıyor. Ee, güncellemeyi kapatıyoruz. Ee, favoriler kısmına e, bu kısa yolları ekleyebiliyorsunuz. Video düzenle, video dönüştür, bilgisayar ek-, ekranı kaydet şeklinde. Biz video dönüştürme özelliğini kullanacağımız için video dönüştür, e, için başlat tuşuna basıyoruz ve programın açılmasını bekliyoruz. Dönüştür, e, kısmına bastığınızda yeni bir arayüz açılıyor. Gördüğünüz bu arayüz güncelleme uyarısı geldi. Yine kapat diyoruz. Ee, dönüşüm arayüzü Convert diğer adıyla Convert arayüzü bu şekilde. Bu orta kısımdan, e, dönüşüm yapacağımız videoları ekleyebiliyoruz ve bu, bu sol üst kısımdaki menüler aracılığıyla videoları, sesleri, görüntü, D V D ekle ve klasör ekle şeklinde dosyaları ekleyip dönüşüm yapabiliyoruz. Burada da, e, dönüşüm yapabileceğimiz formatlar var. H iki yüz altmış dört dört K, M P dört, M P üç, A V I, M P dört H D, e, iPhone, Android için ve daha birçok sürüm, e, farklı boyut, e, formatta dönüşüm yapabiliyorsunuz bu programla. E, biz, e, dönüşümü yapacağımız formatı M P dört H iki yüz altmış dört dört K Ultra H D olarak seçtik.
Çıktı biçimi şeklinde belirtiyor zaten. Şimdi e, dönüşümü yapacağımız dosyamızı seçmek için medya ekleyin kısmına geliyoruz. Video ekle diyoruz. Burada H iki yüz altmış beş formatında yüksek çözünürlüklü seçtiğimiz videolarım, e, yaptığımız videolarımız var, çektiğimiz. E, bunlardan ben RAM değişim videosunu e, değişimini yapmak istiyorum. Seçiyorum. Seçtiğim zaman bu arayüze getiriyor e, videonun özelliklerini. Burada H iki yüz altmış beş formatında olduğu, bin seksen p çözünürlükte olduğunu e, gösteriyor. E, ayrıca video boyutunu, süresini buradan görebilirsiniz. Ve dönüşüm yapıldıktan sonraki şu anki boyutunu e, buradan görüyorsunuz. Ve e, boyutu buradan değiştirebiliyorsunuz. Şu an iyi kalitede seçili durumda. Biz daha iyi kalitede olmasını istiyoruz. En yükseğe getiriyorum ben. En iyi kalitede şu an. Daha az kayıpla dönüşüm yapacak. Ve tabi daha e, en iyi kaliteye getirdiğimizde boyut iki nokta elli küsür gigabayta yükseliyor. Tüm dosyalara bit hızını uygula diyorum. Boş bir alanda tıklıyorum ve e, bu değişikliği gerçekleştiriyor. E, son e, değişikliklerle birlikte şu an dönüşüme hazır video ve dönüştürüyor tıklıyoruz. Dönüşüme başlamadan önce yazılımsal olarak program bunu kaç dakika içerisinde yapacağını hesaplıyor ve size burada süre olarak belirtiyor. E, hesapladıktan sonra videonuzun kaç dakika içerisinde convert e, yani dönüştürüleceğini görüyorsunuz. Bizim videomuz otuz beş küsür dakika içerisinde dönüştürülecek diye uyarı geldi. Şu an dönüştürmeye başladı. Ve otuz beş dakika içerisinde e, H iki yüz altmış beş formatındaki bin seksen p çözünürlükteki videomuzu bizim istediğimiz H iki yüz altmış dört formatında dört K Ultra H D olarak dönüştürecek. Bu arada H iki yüz altmış dört nedir? Temel bilgi olarak verelim. Video sıkıştırma formatıdır bu. Yüksek çözünürlüklü videoları sıkıştırarak daha az yer kaplamasını sağlıyor bu teknoloji.
Ee, bunun son zamanlarda daha yüksek çözünürlüklü videolar yapılmaya başlandığı ve teknoloji geliştiği için e, yeni teknolojilerde e, yüksek çözünürlüklü e, videolar için yeni bir sürüm olan H iki yüz altmış beş sürümü getirildi. Bu H iki yüz altmış beş e, formatı da nedir der diyecek olursanız onu da kısaca açıklayalım. H iki yüz altmış beş H iki yüz altmış dördün üst versiyon sıkıştırma formatıdır. dört K ve daha yüksek çözünürlüklerdeki videolar için sıkıştırmaya imkan vermektedir bu teknoloji. Yani daha kaliteli görüntüyü daha düşük boyutlarda sıkıştırmaya yarayan teknoloji bunlar. Ee, biz bu programla e, Movavi Video Editör'ün işleyebilmesi için H iki yüz altmış beş formatındaki videomuzu H iki yüz altmış dörde çevirerek işlem yapıyoruz. E, şimdi dönüşüm bittikten sonra e, videomuzu açıp bakacağız görüntüsüne. E, daha sonra da videoyu işlemek için video editöre ekleyip çalışmalarımızı yapabileceğiz. E, bu arada bu e, otuz beş dakikayı tabii ki burada yayınlamayacağım. E, yüzde dört yüz e, hızlandırılmış şekilde koyuyorum videoya.
Evet, videomuz dön- dönüşmek üzere. Dönüştü ve e, klasöre ekledi videoyu. Klasörümüz açıldı. Gördüğünüz gibi RAM değişim videosu şeklinde tıkladık ve açıyoruz. E, gördüğünüz gibi video geldi. E, evet, videomuz açıldı. Çözünürlüğü gayet yerinde. Bu işlemi başarılı bir şekilde tamamlamış olduk. Bu videoda H iki yüz altmış beş formatında bin seksen p çözünürlükte çektiğimiz videoyu H iki yüz altmış dört formatında dört K Ultra H D olarak dönüştürdük. Sizin de böyle bir dönüşüme ihtiyacınız olursa gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Umarım faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir eğitici, öğretici teknolojik videoda görüşmek üzere. İyi kalın.